Merhaba sevgili çocuklar, matematik kampımızın elli üçüncü dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz geometrik şekilleri hatırlayalım. Biz geçen sene geometrik şekillerden üçgeni, kareyi, dikdörtgeni ve çemberi öğrenmiştik. Bu geometrik şekillerin özellikleri vardı. Şimdi bunları hatırlayalım. Ama bunların sayılarını ezberlememize gerek yok çocuklar. Sadece mantığını anlamamız yeterli. Şu şekilde düz çizilen çizgi bizim kenarımızdı çocuklar. Bakın karede de çizdim. bir, iki, üç, dört tane kenarımız var. Dikdörtgende de bir, iki, üç, dört tane kenar var. Ama çemberde böyle düz bir alan yok çocuklar. Bir de köşe kavramı vardı çocuklar. Köşe de iki kenarın kesiştiği noktadır çocuklar. Bakın karede bir, iki, üç, dört tane nokta var. Dikdörtgende bir, iki, üç, dört tane nokta var. Çemberde kenar olmadığı için kesişecek bir köşe de yoktur çocuklar. Bir de açı kavramımız vardı. Bunu da yine kenarlardan yola çıkarak öğrenmeye çalışacağız. İki kenarın arasında kalan kısma ise açı diyoruz. Bakın karenin iki tane kenarı var. Bunların arasında kalan kısma açı diyoruz. İki kenarın kesiştiği noktaya ise çocuklar köşe diyorduk. Karenin dört kenarı, dolayısıyla dört köşesi ve dört açısı var. Dikdörtgenin dört kenarı, dolayısıyla dört köşesi ve dört açısı var. Çemberin hiç kenarı olmadığı için açısı da yoktur, köşesi de yoktur çocuklar. Üçgenin de yine üç tane kenarı olduğu için kenar sayısı kadar köşesi ve kenar sayısı kadar açısı vardı çocuklar. Bir beşgen deseydi çocuklar, beş kenarı, beş açısı, beş köşesi olacaktı. Altıgen deseydi altı köşesi, altı kenarı, altı açısı olacaktı. Burada kare ve dikdörtgen kafanızı karıştırmasın çocuklar. Çünkü ikisinin de dört köşesi, dört kenarı ve dört açısı var. Burada dikkat edeceğimiz nokta karenin bütün kenarlarının uzunlukları aynı uzunluktadır. Ama dikdörtgenin sadece karşılıklı, yani bu kenarın karşısında olan kenarın aynı uzunlukta, bu kenarın karşısında olan uzunlukta aynı uzunluktadır. Yani karşılıklı kenarları eşit uzunluktadır. Tek farkı budur çocuklar. Bu bölümde de verilen şekillerin isimlerini yazmamız isteniyor. Bakın üçgenler kolay olduğu için bunları hemen yazabiliriz. Bakın şekil olarak diğerleriyle karışmıyor. Üçgen, üçgen, üçgen dedik. Şimdi üçgenleri bulduk çocuklar. Kareler ve dikdörtgenler birbirine benziyor. Dolayısıyla bunları bulmak için ne yapacağım? Bir köşe alacağım ve bunun bir sağındaki bir de solundaki kenarın uzunluğunu bulacağım çocuklar.
Ama şekil olarak burada farklı şekle benzeyebilir. Bizim için önemli olan uzunluklarıdır çocuklar. Bakın her iki nokta arasına bir birim diyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim uzunluğunda. Bir de diğer kenarına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da altı birim. Bakın bu kenar altı ise karşısındaki de altı olması lazım. Bu kenar altı ise karşısındakinin de altı olması lazım. Bütün kenarları altı birimse, eşitse biz buna kare diyoruz çocuklar. Bakın bir nokta belirledikten sonra sağındaki ve solundaki kenarların uzunluklarına bakmam yeterli. Zaten karşılıklı kenarları birbirine eşit. bir, iki, üç birim uzunluğunda, karşısı da üç olur o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birimse bu da yedi birim. Bakın sadece karşılıklı kenarlara eşitse buna biz dikdörtgen diyoruz. E bakın bu bir birim zaten. Bu diğeri daha fazla. Dolayısıyla buna direkt dikdörtgen diyorum. bir, iki birim. Burası iki birimse karşısı da iki birim. bir, iki birim. Bura iki ise karşısı da iki. Dolayısıyla bu bir karedir. bir, iki, üç birim. Karşısı da üç birim olacak. bir, iki, üç birim. Karşısı da üç birim. Bütün kenarları eşit uzunluktaysa bu bir karedir çocuklar. bir, iki birim. Karşısı da iki birim olacak. bir, iki, üç, dört birim. Karşısı da dört. Dolayısıyla bu bir dikdörtgendir çocuklar. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, üçgenler zaten karıştırılmadığı için bunları hemen bulabiliyoruz. Sadece kare ile dikdörtgene baktığımızda sadece karşılıklı kenarları eşitse bu bir dikdörtgendir ama bütün kenarları eşitse bu bir karedir çocuklar. Burada da köşe sayılarını yazalım diyor. bir, iki, üç, dört köşeli. Zaten kare ve dikdörtgen şekilleri dört köşeliydi. Bunları hemen yazabilirim. dört, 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 dört. Bir de bu dört. Üçgenlerin de üç köşesi olduğunu biliyorum. Evet. Çemberin ise hiç köşesi yoktu. Bunun da sıfır köşesi olduğunu biliyoruz çocuklar. Şimdi de kareli zeminde verilen bu şekillerin kenar uzunluklarını belirleyelim diyor. Burada küçük kareleri sayıyoruz çocuklar. Bunlara birim diyoruz. bir, iki, üç birim. Dolayısıyla karşısı da üç birim olur. bir, iki, üç, dört, beş birim. Bunun karşısı da beş birim olur. İleride çevre hesaplamalarında ve alan hesaplamaları, yani içinin de hesaplamasında bu kenar uzunluklarını hesaplamayı gene kullanacağız çocuklar. bir, iki birim uzunluğunda, dolayısıyla karşısı da iki birim olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı birimse karşısı da altı birim olur. Bu bir dikdörtgendir aynı zamanda. bir birim uzunluğunda, karşısı da bir birim. bir, iki, üç, dört, beş birim uzunluğunda, bu da beş birim olur.
bir, iki, üç birim, bir, iki, üç birim. Karşılıklı kenarları da üç birim olduğu için bunları da yazıyorum ve aynı zamanda bu bir karedir çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş birim uzunluğunda, karşısı da beş birim olur. bir, iki, üç, dört, beş birim, karşısı da beş birim olur. Bu da bir karedir çocuklar. Bütün kenarları eşittir. Şimdi de okla gösterilen kısımların isimlerini yazmamız isteniyor. Bakın kenarların kesiştiği yerlere biz köşe diyorduk. Burası köşedir. Şekillere bakıyorum. Başka köşe var mı? Bir de şurada köşeyi görüyorum. Bu da köşedir. Tamam. Buna biz kenar diyorduk çocuklar. Bu çizgi bizim kenarımızdı. Bu da kenarı temsil ediyor. Şu da kenarı temsil ediyor. Diğer boyalı kısımlar ise bakın burada da bir boyalı kısım var. Buna biz açı diyorduk. İki kenarın kesiştiği bölümün arasında kalan kısma açı diyorduk çocuklar. İki kenarın kesiştiği bölümün arasında kalan boyalı kısım açı. Şimdi ise verilen şeklin ismini, kenar sayısını, köşe sayısını ve açı sayısını bulalım diyor. İlk olarak kenar sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört tane kenarı var. Köşesi de yine dört, açısı da yine dört olur çocuklar. Kenar sayısı kadar köşesi ve açısı vardır çocuklar. Bakın kenar sayısını bulmamız bir. Bakın kenar sayısını bulalım. bir, iki, üç, dört. Dolayısıyla köşesi de dört tanedir, açısı da dört tanedir çocuklar. Şimdi isimlerini nasıl bulacağız peki? Burada da uzunlukları devreye giriyor. bir, iki, üç, dört birim, karşısı da dört birim. bir, iki, üç, dört birim, karşısı da dört birim. Bütün kenarlarının uzunlukları eşitse bunun adı karedir çocuklar. bir, iki, üç birim uzunluğunda, karşısı da üç birim olur. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı birim uzunluğunda, karşısı da altı birim uzunluğunda. Sadece karşılıklı kenarlara eşitse buna da biz dikdörtgen diyoruz çocuklar. Bakın ilk olarak kenar sayısına bakıyorduk. bir, iki, üç kenarı var. Dolayısıyla kenar sayısı üç ise köşesi de üç, açı sayısı da üçtür çocuklar. İsmi de zaten üç kenarı olan bir tek üçgen vardı. Çocuklar şuradaki gen kenar demektir. Unutmayın. Üçgen üç kenarlı şekile denir. Dörtgen, beşgen, dörtgen olan şekillerin özel bir adı var. Kare ya da dikdörtgen olabiliyordu. Beş kenarı varsa beşgen, altı kenarı varsa altıgen, yedi kenarı varsa yedigen diye isimlendirilir çocuklar. Bakın burada hiç kenar yok. Dolayısıyla köşesi de yok, açısı da yoktur. Bunun adı çemberdir çocuklar. Hangisinin dört açısı vardır diyor. Yine üçgenler elendi, geriye C şıkkı kaldı. Yanda verilen şekille ilgili hangisi doğrudur? Bu bir karedir çocuklar. sekiz tane köşesi vardır diyor. Köşe sayısı dört kenar olduğu için dört kenarı dört köşesi vardır diyecektik. Bu yanlış bilgi.
üç tane kenarı var. Yanlış bilgi. Tüm kenarı eşit uzunluktadır. Doğru bilgi buydu çocuklar. Geometrik şekillerden hangisinin kenar sayısı daha azdır? dört kenarı var, dört kenarı var fakat bunun üç kenarı vardır çocuklar. Aşağıda verilen şekillerin hangisinin sadece karşılıklı kenarları eşit uzunluktadır? Bakın burada dikkatli okumamız gerekiyor. Bize sadece karşılıklı kenar diyor. Bunun karşılıklı bir kenarı olmadığı için bu elendi. Şimdi hepsinin uzunluklarını bir bulalım. bir, iki, üç birim. Karşısı da üç olur. bir, iki, üç birim. Karşısı da üç olur. bir, iki, üç birim. Karşısı da üç olur. bir, iki, üç, dört, beş birim. Karşısı da beş birim olur. Şimdi soruya tekrar gelecek olursak. Sadece karşılıklı kenarı eşit diyor. Bakın karşılıklı kenarları eşit olduğu gibi komşu kenarları da eşit uzunluktadır çocuklar. Bakın üçün komşusu da üç, karşısı da üçtür. Yani tüm kenarları üçtür. Bize sadece karşılıklı kenarları eşit olsun diyor. beşin karşısı beş ama komşusu üç birimdir çocuklar. Dolayısıyla cevabımız burada A şıkkıdır. Ozan gönye ve cetvel kullanarak kısa kenarı iki santim, uzun kenarı dört santim olan bir dikdörtgen çizmiştir. Hangisidir diyor. Bakın sıfırdan başlayıp dörde kadar gitmiş. Burası dört birim uzunluğunda. Karşısı da dört olur. Sıfırdan başlayıp üçe kadar gitmiş. Burası üç birimdir. Burası da üç birim olur. Ama kısa kenarı iki olması lazımdı. Bu elendi. Bakıyorum sıfırdan başlayıp ikiye kadar gitmiş. Burası iki. Karşısı da iki olacak. Sıfırdan başlayıp ikiye kadar gitmiş. Burası iki ise karşısı da iki olacak. Tüm kenarları iki. Bu bir karedir. Ama bizim uzun kenarı dört santim olan bir dikdörtgen çizmemiz gerekiyordu. Bu da elendi. Cevabı bulduk. Bakalım. Kısa kenarı sıfır ile iki arasında iki birim. Karşısı da iki. sıfır ile dört arasında dört birim. Karşısı da dört birim. Bize sorduğu dikdörtgen budur çocuklar. Cevap C şıkkı. Yukarıda verilen kağıt paranın ön yüzü kullanılarak çizilebilecek düzlemsel şekil aşağıdakilerden hangisidir? Bu parayla ben ne çizebilirim çocuklar? Üçgen çizemem, çember çizemem, dikdörtgen çizebilirim. Bakın çocuklar, etrafından geçerek bu şekil dikdörtgen oldu. Cevabımız A şıkkı. Yukarıda verilen cümlelere uygun çizimler aşağıda verilmiştir. Buna göre bu yanda verilen cümlelere uygun çizimlerin sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Diyor ki cetvel ile beş santimetrelik bir uzunluk çiziniz. Cetvel ile beş santim uzunluğunu çizen sıfır ile beş arasında olan, bakın mor olan. İlk olarak morla başlayacak. Bakın eleme yöntemini kullanın demiştim size. Her zaman size fayda sağlayacaktır. Cevabı direkt çıkartıyor zaten. Bu sarıyla başlamış, bu turuncuyla başlamış ama biz devam edelim.
Bu uzunluğun iki ucuna gönyeyi dik olacak biçimde koyarak üç santimlik uzunluklar çiziniz. Evet, gönye bu şekilde çocuklar. Dik olarak koyuyorum. İlk olarak bakın dik üç santim, daha sonra burada üç santim çiziyorum. Tamam. İkisi sırayla, ister bunu önce çizebilirsin, sonra bunu çizebilirsin ya da yerleri değişebilir, fark etmez. Son bölüm ise bu iki ucu cetvelle birleştiriniz diyor. Bakın bunları çizdikten sonra üstlerini birleştiriniz diyor. Bunu da burada turuncu şekil veriyor. Morla başlayacak, turuncuyla bitecek. Yani gördüğünüz B şıkkı doğru cevaptı çocuklar. Hangisi ile çember çizilebilir? E, tabii ki yuvarlak bir şekil olması lazım. Bu da paradır çocuklar. Aşağıdaki düzlemsel şekillerden hangisi yandaki geometrik cismin yüzlerinden biridir? Baktığınız zaman bakın bu bir konidir. Alt tarafı daireyi simgeliyor. Burada daire olan şekil gördüğünüz gibi C şıkkı olacaktı. Üçgen değildir. Bakın bunun alt kısmı düzdür ama burası ovaldir, yuvarlaktır çocuklar. Buna dikkat edelim. Yukarısı benziyor ama alt kısmı benzemiyor. Evet çocuklar, bugün sizlerle geçen yıl öğrendiğimiz geometrik şekilleri hatırlamaya çalıştık. Bu geometrik şekillerde kenar sayısı çok önemliydi. Kenar sayısını kaç buluyorsak karede dört, dikdörtgende dört, üçgende üç kenar vardır. Çemberde sıfır, hiç kenar yoktur. Kenarı dediğimiz şöyle düz bir çizgiydi. Çemberde o düz çizgi yoktu çocuklar. Karenin dört kenarı varsa dört de köşesi, dört de açısı vardır. Dikdörtgenin dört kenarı varsa dört köşesi, dört açısı vardır. Üçgenin üç köşesi varsa üç kenarı, üç de açısı vardır çocuklar. Çemberin hiç kenarı yok. Dolayısıyla köşesi ve açısı da yoktur diyorduk. Bir de gen kavramı kenar demekti çocuklar. Üçgen, üç kenarlı. Dikdörtgen, dört kenarlı. Beşgen, beş kenarlı demek gibi. Tabii ki dikdörtgenle karenin dörder kenarı, köşesi ve açısı vardı. Bunları nasıl ayırt edecektik çocuklar? Dikdörtgenin sadece karşılıklı kenarları birbirine eşittir ama karenin bütün kenarları birbirine eşittir çocuklar. Bu kuralı da öğrenmiştik. Bu kuralı da hatırlamıştık. Evinizde kareli defterinize bolca kare, dikdörtgen ve üçgen çizebilirsiniz çocuklar. Bu dersimizde kullandığımız materyaller için Arı Yayınları ailesine teşekkür ediyorum ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum çocuklar. Sevgiyle kalın.